Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun video çekeceğiz. Bayağı da uzun video paylaşmadım. Paylaştığım uzun video bir tane var. Ben de iki tane olsun istedim. Şimdi sizinle beraber bileziklerimizi puanlayacağız. Burada hepsi. Ha bu arada şöyle bir şey göstereyim. Başlıyoruz o zaman, bir dakika. Öncelikle arkadaşlar, birinci olarak bugün yaptım inanılmaz derecede hoşuma giden ve benim 10'da 1000 verdiğim o bilezik. Şöyle bir bilezik kendisi. Evet. Koluma takayım çünkü kolumdaydı. Neyse, ikinci bileziğimize geçelim. Bunu kendim uydurmuşum. Şuraları pembeydi bazıları ama rengi gitti artık. O yüzden çoğunlukla kullanmıyorum. Yani bugün çıkardım. Daha sonra şöyle kardeşimin yaptığı, pardon benim yaptığım, bana oldu diye bana yaptım. Ama kardeşim olan o bileklik. Şöyle. Gösterdiklerimi çıkarayım. Sonra bunu da o gün yaptım. Şöyle çok güzel. Bu da mor yaptım. Şöyle bu da kardeşimin yaptığı bir bilezik. Böyle. Bunu biz yapmadık. Ama anneannem KB'ye gitmişti. Oradan almıştı. Öyle. Bunu çok sevmedim ama neyse. Şöyle bir incili bilezik yaptım. Bu da çok güzel oldu. Bunu da kaldıralım. Şöyle Hümeyra kankama yaptığım bir bileklik. Sonra kardeşime yaptım ama takmadı o bileklik Ömer. Şöyle kalın bir ipli bilezik. Bunu da aynı şekilde anneannem KB'ye gitti, oradan aldı. Başka. Neyse. Tamam. Ay boncuk çıktı. Şunu da kardeşim yaptı. Satarız diye yaptı ama kendi kullanıyor. Şunu da göstermeyeceğim isimli. Bu da babamın ismi yazıyor üstünde. Bunu babama aldım. Babam takmıyor. Ben de kaybolmasın diye ben de saklıyorum. Şöyle. Şu bir dakika. Şu bileziğe benzeri yapmıştım bunu da. Bunun her yeri pembeydi. Bunun gibiydi. Bu rengi soldu. Bunun rengi solmadı. Ha bir de şu var kolumda. Bu da bayağı da takıyorum. Bu da Hürrem Jisoo. Açıklamaya yazdım kanalın adını. Kendisini çok seviyorum. Ayrı şehirde yaşıyoruz ama sanal arkadaşım kendisi. Çok seviyorum. Neyse bunu da dışarıdan aldık. Bu benim değil. Bunun gibi bir şey yapmayı planlıyorum ama.
Şöyle anneannemin Kabe'den, yani Kabe'ye giderken Kabe'den geldikten sonra çocuklara vermesi için aldığı şey ama bizim kuzenlerin hepsini kapıştık tabii ki de. Böyle. Ecem'in son harfi. Şöyle kardeşim kuramili yaptı. Böyle bir şey. Yüzüklere geçelim. Bilezik bittiyse. Ha, bitmemiş. Bunda kuzenlerimle beraber kuzen bilekliği yaptık. Orada da bir tane meyve vardı. Kalp koptu o da. Şöyleydi. Ama arkadan şu an arkadaşlar kardeşim de o videoyu izliyor, bizim videoları. Şöyle bir yüzük. Daha sonra şöyle ördekli bir yüzük. Farklı bir ördekli yüzük. Altınlıydı ama soldu. Bu da annemin de ama bazı parçaları koptuğu için bana verdi ama bu da değişik bir şeydi, harfi gibi değişik. Kolumdakilerini göstereyim. Şunu ben yaptım. Kuzenlerim de yaptım aynısından. Onlar da bana yapmış böyle Ecem'le. Bu da biliyorsunuzdur İtalyan bilekliği. Neyse bunları kaldıralım. Durun bir de siparişlerimi göstereyim. Hatta siparişleri göstermeyeceğim. Elif. Neyse bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Ha, bunu merak ediyorsanız şöyle böcekler var içinde, bu mavi ışığı var. Bunu gece açıyoruz. Böyle yapalım neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.